Bu denemede her satırda 3 tane şekil var. İçlerindeki çizgiler dik, yatay, eğri ve 3. satırda bir tane boş alanımız var. Buraya ne gelir diye soruyor. Eğri çizgilerimiz burada mevcut. Dik mevcut. Eksik olan nedir? Yatay. Dik, yatay, eğri, yatay, eğri, dik, eğri, dik, yatay. Tabi şekiller aynı. Her satırda iki tane aynı büyüklükte üçgen var. Biri mavi, biri beyaz. Bir de küçük üçgenimiz var. Ve bu üçgenler farklı yönlere bakıyor. Yukarı, aşağı, sağa, sağa, yukarı, aşağı, sağa, aşağı. Bu da demek ki yukarı bakacak. Çünkü yukarı, aşağı, sağa her karede, her satırda aynı yönlere bakan üçgenlerimiz var. Burada aşağı ve sağa bakan var ama yukarı bakan yok. Artı her satırda bulunan küçük mavi üçgenimiz burada yok. Ne olmuş böyle ya? Şu %27'yi çok merak ediyorum. Aferin. Şimdi çeyrek dairemiz birinci satır birinci karede sol üstten, sol üst köşeden başlamış. İkinci karede sağa hareket etmiş. Üçüncü karede alta hareket etmiş. Yani bu köşeleri dolanıyor. İkinci satır birinci karede bunun devamı olarak sol altta geçiyor. Burada sağ altta, sol altta hala kareye dolanıyor. İkinci satır ikinci karede buraya geçerken çemberin dışındaki bir çizgi 2'ye yükseliyor. 2'ye yükselirken bizim daire dediğimiz, bunu çember demeyelim, daire Hareketine devam ediyor. Sol üst, sağ üst. Çizgi sayımız 2. 1, 2, 3, 4 karede çizgi sayısı değişmemiş. Şimdilik ikinci karedeyiz. Hareketine devam ediyor. Bir önceki karede üstteydi. Alta iniyor. Çizgi sayımız 2. Neden? Üçüncü harekette olduğu için. Dördüncü harekette hemen sol tarafa geçiyor. Neden 4 diyoruz? Burada 1, 2, 3, 4. hareketten sonra dairemizin çizgisi 2'ye çıkmış. Dördüncü hareketten sonra. Burada 1, 2, 3, 4. Dördüncü hareketten sonra daire çizgimiz 3 olacak ve bu çeyrek dairemiz sol üstte olacak. Her satırda mutlaka bir çember var. Burada bir çember olacak. Bu çemberin içerisindeki ok nasıl olacak? Ona bakalım. Birinci satır birinci karede okumuz sağa bakarken üçüncü karede okumuz yine sağa bakıyor. Sağa baktım, sen de sağa bak. İkinci satır birinci karede okumuz aşağı bakarken üçüncü karedeki de aşağı bakıyor. Ben aşağı bakıyorsam sen de bakacaksın. Peki abi. Üçüncü satır birinci karede okumuz sol alta bakıyor. Demek ki okumuz sol alta bakacak. Niye öyle dedik? Çünkü birinci satır birinci kare ve birinci satır üçüncü kare sağa bakan ok, sağa bakan ok. İkinci satırda birinci kare aşağı bakan ok, üçüncü kare aşağı bakan ok. Bunlar eşitse bu da eşit olur. Sol alta baktım. Burada ne vardı? Çemberimiz vardı. Çember ve sol alta bakan ok. E şıkkıdır.
Burada diğer iki şekil birleşerek üçüncü şekli oluşturmuş. Birinci satırda üçüncü karedeki şekil bunların birleşimiyle oluşmuş. Fakat oluştuktan sonra bir sola dönme söz konusu. Eğik buradayken sağ alttayken sol üste çıkmış. Oradan anlayabiliyoruz. İkinci satır, ikinci karedeki birinci ve üçüncü karenin birleşimi ve ters çevrilmişi. Burada üçüncü satır birinci karede bulunan şekil, ikinci ve üçüncü karede bulunan şekillerin birleşiminden oluşacak ve ters çevrilmişinden oluşacak. Mavi alan zaten aşağıdaymış. Burada yukarıda olduğu gözüküyor. Eğik alanda nerede olacak? Hemen üstünde. Üçüncü karede olması gereken şeklimiz eğik B. Her rengin bir boşu varsa burada da sarı yok. Sarının da boşu yok. Doğru cevap E'dir. Aferin. %80. Bravo. Ben bunda zorlanırsınız demiştim ama zorlanmadınız. %3. Neden E olmaz? Her satırda aynı şekilden yok. %2. Neden olmaz? Her satırda aynı şekilden yok. %3. Neden olmaz? Ya bu şekil yok zaten ortada. B'de soruda böyle bir şekil yok. Mantık da yok yani. Bu tam şekilse diğer ikisi bunun parçaları. Bunun parçası da C.
%41, %6, %2, %37. Şimdi %37. %37 bunu neden böyle cevap vermiştir? Hemen söyleyeyim. %37 buna niye böyle cevap verdi? %37 ona niye öyle cevap verdi? Dedi ki her şeklin yanındaki ikili şekilden biri alınmış. Ama burada hep sağındaki şekilden iç şekil alınırken burada solundakinden almışsınız. Sağa sağa giderken neden soldan gittiniz? Eğer bu şekil burada boş alanda burası da soru işareti olan yer olmuş olsaydı sizin mantık o zaman tutuyordu. Hemen sağındaki şekilden iç şekil alınmış, iç şekil alınmış. Bunu da buraya koy ve aynı mantığı söyle, buraya doldur. O zaman sizin %37'lik şey doğru olacaktı. Ama bu şeklin sağda olması şartıyla. Peki neden be? Biraz önceki mantıkta demiştik ki sağdaki şeklin iç şeklini alarak sola konulmuş. Bu şekil sağda olmuş olsaydı iç şekli alınıp ortaya konulabilirdi ama sağda değil. Demek ki iç şeklinde o yüzden alınamıyor. Bu satırda tek iç şekil hangisi kaldı? Birinci karedeki iç şekil kaldı. Ya da başka bir şekilde şu da söylenebilir.
Her satırda 1 artı, 2 artı, burada da 3 artı şeklinde gidiyor da diyebilirsiniz. Diğer bir mantık da bu. Burada yine bir bütün parçamız var. Diğer karelerdeki şekiller bu bütün parçanın, bütün şeklin parçaları. Mesela bu bütün şeklimiz. Bunlar diğer parçaları. Bunları üst üste koyduğumuzda birinci karedeki şekil oluşuyor. Bu bütün parçamız. Birinci ve üçüncü karedekini üst üste koyduğumuzda ikinci karedeki oluşuyor. Bu da üçüncü satırımızdaki iki parçamız. Buna bütün şekil diyemeyiz. Çünkü çubuk sağa bakıyor. Eğer sola bakmış olsaydı bunu da bütün şekil olarak düşünebilirdik. Burayı da boş diyebilirdik eğer seçeneklerde olsaydı. Ama çubuğumuz sağa bakıyor. Demek ki bu da bir şeklin parçası. Bu da bir şeklin parçası. Bunu üstüne koyduğumuzda E'yi elde ederiz. Bugünkü denemeleri bitirdik. İyi akşamlar.